İşte buradasın. Korkularını ve şüphelerini getirdin. Benim onları tamamen yakmam için. Şimdi elimde bir meşale ve benzin bidonuyla bu lanet olası arenanın ortasına adım atıyorum. Karşımda duvarlara yaslanmış çıplak insanlardan oluşan bir kalabalık var. Görüyorsun ki olayların tam ortasındayım. Aslında ben olayım. Oh evet, kendimi ben yarattım. Her şeyi kontrolüm altına aldım. Ne demek istediğimi anlıyor musun? Garip. Oh, of. Aslında gerçek dünyada varım sanırım. Ve tamamen klişelerden uzağım. Oh, evet. Benim dünyam, televizyon klişelerinin günlük abur cuburu olmaksızın sonsuz olasılıklarla dolu. Hükümetler, aniden ortaya çıkan medya veya kıymetli internetiniz tarafından dayatılan kalıplaşmış sözler ve sloganlar olmadan. Hey, işte buradayım ve gerçekim. Şu an bilgisayar ekranına bakıyorsun ama sen orada mısın? Hey, merhaba. Bunu bana kanıtlamanın bir yolu var mı? Ve bu yüzden senin var olmadığın ama benim var olduğum ortaya çıkıyor. Söyleyecek bir şeyim var. Peki senin söyleyecek neyin var? Düşün bunu. Bana iki bira ve biraz cips ver. Ne tiksindirici. Ya da hayatım, tuvaleti kullanmam lazım. Oysa aslında klozette oturup sevgiline mesaj atıyor ya da pardon, kendini tatmin ediyorsun. Tüm hayatın yalanlarla, pornoyla, ev kavgalarıyla, internet bağımlılığıyla ve mobil kölelikle dolu. Yanılıyor muyum? Ah, iğrenç, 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 iğrenç. Şimdi söyle bana, gerçekten alışılmadık bir şey yaptın mı hiç? Asla. Ve neden bunu başaramayacağını bilmek ister misin? Çünkü bu senin konfor alanının dışında kalıyor ve içinde sıkışmışsın, sanki güçlendirilmiş polipropilen bir torbaya tıkılmışsın gibi. Günlük rutinleriniz ve işiniz arasında sıkışmış et parçalarısınız. Bir sonraki, lütfen. Yoksa yanılıyor muyum? Belki de yanılıyorum. Hadi düzelt beni. Örneğin cep telefonunu rastgele birine verebilir misin? Hı? İşte bu öldürücü bir soru. Şimdi gidip bilgisayarının sabit diskini yeniden formatlayabilir misin? Değil mi? Altına ettin mi? Neden yapmayacağını biliyor musun? Çünkü bu intihar etmek gibi olurdu. Bu şeyler olmadan var olmazsın. Hiç kendi başına bir şey yaptın mı? Hiç emir beklemek yerine kendi kararını takip ettin mi? Hadi yap. Ha. Yani ben gerçek olanım ve sen sadece birinin hayal gücünün gelişmemiş bir parçasısın gibi görünüyor. Henüz çizilmedin. Tam tersini kanıtlamak ve kendini gerçek bir canlı olarak görmek istiyorsan çok çaba göstermen gerekecek. Ve en önemlisi, bu bir oyun değil. Bu bir